Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan Gümüş Kanat metninin etkinlik sorularını cevaplandıracağız. Hazırlık sorularıyla başlayalım dilerseniz. Araştırdığınız yardım kuruluşlarıyla ilgili edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Ee, bizim yapmış olduğumuz bu araştırmayı defterinize yazabilirsiniz. Bir iyilik yaptığınızda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Örneklerle anlatınız. Kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü bu dünyada birilerinin yüzünü güldürebilmişsem, birilerine yardım, yardımcı olabilmişsem ne mutlu bana diyorum. Bir insanın yarasına merhem olabilmek kutsal bir amaç uğruna olan bu yaşam için büyük bir şanstır. Ee, Gümüş Kanat adlı metni sizler okuyabilirsiniz. Birinci etkinliğimizde başlayalım. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarını anlamlarıyla örnekte gibi eşleştiriniz. Mesafe, cilt, usta, gür, kumral, dikkat kesilmek, azat etmek, soluğu kesilmek, telaş. Bizim eşleştirdiğimiz gibi arkadaşlar e, kelimeleri eşleştirebilirsiniz. Etkinlik sorularımıza devam edelim. Birinci etkinliğimiz. Kemal babasından niçin yardım istemiştir anlatınız. Kuşu sallandığı yerden kurtarması için yardım istemiştir. Kemal avuçlar arasındaki kuşu neye benzetmiştir anlatınız. Korkuyla, telaşla çarpan bir yüreğe benzetmiştir. Sokak hayvanlarını koruyabilmek için neler yapabiliriz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Evimizin önlerine bir kap su ve yiyecek koyabiliriz. Sokağımızın müsait yerlerine yuvalar yapabiliriz. Kış aylarında kuşların aç kalmaması için balkon, teras gibi yerlere kuş yemi koyabiliriz. Kulağında küpesi olmayan başıboş hayvanlara belediye bildirerek aşıların yapılmasını sağlayabiliriz. Okuduğunuz metinden hareketle arkadaşlarına sormak üzere üç soru hazırlayınız. Kemal babası çalışmazsa ne olacağından korkuyordu. Kemal'in kuşu kurtarmasını kim engellemiştir, niçin? Kuş kurtulduktan sonra niçin uçamamıştır? Metnin ana fikri nedir açıklayınız. Yardıma muhtaç hayvanlara yardım etmeliyiz. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Sizce okuduğunuz bu hikaye nasıl devam etmiştir? Hikayenin kalan bölümünü siz tamamlayınız. Şu şekilde devam etmiş olabilir. İnsanlara nasıl davranırsan onlar da sana öyle davranır diye devam etmiş. Babası, senin davranışların insanın düşüncelerini etkiler. Sen iyi davranırsan o insan senin hakkında iyi şeyler düşünür. Bu durum davranışlarına da yansır. Sana iyi davranır. Oğlu biraz düşünmüş. Haklısın babacığım. Daha geçen gün Ahmet bana haksız yere bağırdı. Ben de haklı olduğum halde ona iyi şekilde bağırdım. Aslında bağırmak istemiyordum ama kendimi tutamadım. Ne ekersen onu biçersin dedi babası. Sen yine de sana kötü davrananlara iyilikle yaklaş. Yankı olma. Eğer kötülüğe de iyilikle yaklaşırsan hayatta hiç düşmanın olmaz.
Tamamladığınız hikayeye uygun bir başlık öneriniz yankı olabilir. Dördüncü etkinliğimiz aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimeleri e, bulduracak şekilde soruları sorunuz. Bu soruları örnekteki gibi cevaplayınız. Sırasıyla hangi pencere o pencere, hangi kuşlar bu kuşlar, hangi kuşu şu kuşu şeklinde cevaplandırabilirsiniz. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Ee, burada ise arkadaşlar e, sırasıyla Şengül Ala, Zela teyze, Fatma teyze, Hakkı amca, Mustafa dayı ve Ali amca yazmalısınız. Aşağıdaki tabloya kendi akrabalarınızı ziyaret edeceğiniz bir plan oluşturunuz. Oluşturduğunuz planı arkadaşlarınıza anlatacağınız bir yazı yazınız. Bu etkinliğinizi ise kendinize göre yapmalısınız. Akraba ziyaretlerinin önemi hakkında duygu ve düşüncelerinizi anlatacağınız bir konuşma yapınız. Konuşmanızda beden dilinizi etkili kullanınız. Şöyle bir konuşma yapabiliriz. Akrabalarımız kan bağımız olan kişilerdir. Onlarla kuracağımız ilişkiler diğer kan bağımız olmayan kişilerle kuracağımız ilişkilerden daha önemlidir. Çünkü akrabalarımız ailemize ait olan çoğu bilgiye vakıftırlar ve sizi diğer insanlardan daha iyi tanırlar. Akrabalarla olan ilişkiler daha sağlamdır. Toplumumuzun da birlik ve beraberliği için akrabalık bağlarının sağlam olması önemlidir. Akrabalık bağları ne kadar sağlam olursa toplum içindeki bağ da o kadar sağlam olur. Bu bağın sağlanması için de sık sık akraba ziyaretlerinde bulunulmalıdır. Akraba ziyaretlerine yeterli önem gösterilmezse akrabalar arası bağ zayıflar. Bu da toplum huzurunu etkiler. Gelecek ders hazırlık. Fable türünde bir metin araştırınız. Arkadaşlar fable türünde bir metin araştırabilirsiniz. Ee, bu metni şu şekilde de yazabilirsiniz. Ee, tilki ile kedi fable örneğini verebiliriz. Ee, şu şekilde okuyalım arkadaşlar. Tilki ile kedi sohbet ediyorlarmış. Tilki durmadan ne kadar hilekar ve kurnaz olduğunu anlatıyormuş. Söylediğine göre düşmanlar onu alt edemezmiş. Çünkü onlardan kurtulacak bir sürü oyun ve hile bilirmiş. Kedi biraz da utanarak ben fazla oyun bilmem ki demiş. Düşmanlarımın elinden kurtulmak için bir tek yol bilirim. O da kaçmaktır. Tilki kedi kardeş demiş. Ben her tilki karşısında başımın içerisine bakabilirim ama senin durumunu üzülüyorum. Korkarım bir gün düşmanların seni çabuk alt edecek. Az sonra bir sürü tazının bağırışmalarını duymuşlar. Bir avcı topluluğuna ait olan bu köpekler bütün hızlarıyla kendilerine doğru koşuyormuş. Kedi hemen yanındaki bir ağacın dallarına sıçrayarak en üstteki bir yaprak kümesinin içine saklanmış. Tilki ise acaba şu hileyi mi yapsam yoksa bu hileyi mi diye düşünmeye başlamış. Çünkü o kadar çok hile biliyormuş ki hangisini uygulamasının daha doğru olacağına karar veremiyormuş. Tam birisini uygulayacakmış ki tazılar etrafını çevirip tilkinin işini bitirivermişler. Bütün olanları yukarıdan seyreden kedi çok hile bilmediğine şükretmiş.
Evet sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin daha sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı sınıftaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Evvel Cevap YouTube kanalında yapılan çekilişlere katılarak sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. Derslerinizde ve hayatınızda başarılar diliyorum. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar.